Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hilyetül Evliya isimli hadis kitabında geçen bir rivayet var. Ebû Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, bize aktarıyor. Şöyle ki İsrailoğullarından Müslüman ama kendine israf eden, kendini harcayan müsrif bir kral vardı. Bu kral yemek yedikten sonra geriye kalan kemikleri çöpe atardı. İsrafı da buydu. Hani Allahu Teala Kitab-ı Kerim'inde Araf suresinde yiyin için ama israf etmeyin diyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Allah bizi yiyen, içen varlıklar olarak var etti. Ama bize kendi sınırlarını da koydu. Yemede ve içmede bir ölçü oluşturdu. Helali belli etti, haram ortaya koydu. Ve bu helal haram çizgisinde bir hayat sürmemizi istedi. Bunun dışına taştığımızda bu israf olacaktı. İsraf sadece hani lüzumsuz olan anlamında kullanılmayacak. Üç lamba var, işte ikisini söndür anlamında değil sadece. Allah'ın istemediği bir hayatı yaşamak israftır. İnsanın kendini harcamasıdır. Allah'ın istemediği bir durumda olmak, Allah'tan ümidi kesmek özellikle, Allah'tan yeterince korkmamak gibi bunlar sanırım hep israfa doğru yol açar. İnsanın kendini harcaması, kendini yazık etmesi, kendi vaktini, saatini, ömrünü cennetlik ameller yaparak o yolda olması gerekirken insanın kendini başka yollarda harcaması israf olacaktır. Bu kral da Müslüman bir kral. İmanı var, İslam'ı var. Ama Allah'ın istediği bir hayatı tam anlamıyla yaşıyor durumda değil. Ve böylesi bir yemek mantığı da var. Aşırı yiyor belki ya da yediklerini çarçur ediyor ve onu da işte çöplüğüne atıyor. Orada bir başkası daha var. O da Allah'a kulluk yapan birisi. Abid, ibadet ediyor. İşi gücü Rabbi razı etmek. Ama dünyalık olarak da geliyor bu adamın, kralın çöplüğünde yiyor, ekmek kırıntılarını, sebzeleri yiyor, kemikleri kemiriyor vesaire. Böylece hayatını sürdürüyor. Derken bu kral öldü ve günahları sebebiyle cehenneme sokuldu. Orada günahlar sebebiyle yanmaya başladı. Kral ölünce Abidin de rızkı bu noktada bitti. O da başka bir yol buldu kendine. Çıktı çöle. Çölün bitkilerinden yedi, suyundan içmeye başladı. Ve onun da vakti geldi. Allah onun da ruhunu alınca Rabbimiz ona sordu. Belli ki abide bir ikramda bulunacak. Sana iyilik yapan biri var mı? Onun mükafatını vereyim diye sordu. Abid benim böyle bir tanıdığım yok dedi. Böyle bir bildiğim biri yok. Ama Allahu Teala her şeyi en iyi bilen olduğu halde yine de peki nasıl geçiniyordun diye sordu ona. Anlattı hikayesini. Kralın çöplüğüne giderdim. Oradan yani derken o öldü. Ben de artık çöle çıkmak zorunda kaldım dedi. Allahu Teala onu tanıyor musun diye sordu. Bu sorunun cevabına beklemeden de kralı cehennemden Rabbimiz çıkarttı. Kral yanmış, iyice perperişan. O sırada Rabbimiz onu tekrar eski haline getirdi. Diriltti, güzelleştirdi. Dünyadaki haline döndü. Bunun üzerine Abid dedi ki evet Rabbim onu tanıdım. Çöplüğünden yediğim kral işte buydu dedi. Bunun üzerine Allahu Teala o zaman onun elinden tutup onu cennete götür. Bu bilmeden sana yaptığı iyiliğin karşılığıdır. Eğer bilerek yapsaydı onu cezalandırmazdım buyurdu. Bu hadis-i şerifi bilmeden yaptığımız iyilikler bahsinde değerlendirmiş. Hadisi bize ulaştıran Ebu Nuaym, Allah onlardan hepsinden razı olsun. Şimdi bu noktada İslam'ın oluşturduğu bir dünya var, bir kimlik var, bir kişilik var. Rabbimiz bütün ölçüleri ortaya koydu. Kuralları oluşturdu. Bu kuralların içerisinde bize bir takım yollar ve yöntemler de öğretti. Yani şöyle söyleyelim. Allahu Teala bu dinini tamamladı. Kitab-ı Kerim'inde de bunu söylüyor. Ayet ayet inen her bir bilgi Müslüman kimliği oluşturdu, kişiliği oluşturdu. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin gözetiminde insanlar Müslümanca bir yapıya doğru yürüdüler. Düşünsenize Mekke ortamında insanlar sömürücüydü, müsrifti, zalimdi, kibirliydi, müşrikti çünkü. Allah'a göre değil, kendi heva heveslerine göre, kendi zanlarına göre, kendi fikir ve düşüncelerine göre bir hayat kurguluyorlardı. Ama la ilahe illallah dedikten sonra, ben müminim dedikten sonra işler değişti. Allahu Teala iman edenlere böylece razı olduğu amelleri öğretti. Razı olmadığı, gazaplandığı eylemleri, düşünceleri de öğretti. Ve Müslümanlar bundan uzaklaşmaya çalıştılar. Allah'ı razı edecek amellerin peşinde düştüler. Allah'ın gazabından kurtulmak için çabaladılar. Sonrası Allahu Teala'nın bilgisi. Dünya ve ahiretin gaybını bilen Allah'tır. Tüm bilgiler Allah'ın elindedir. Allah neyi takdir eder, ne karar verirse o olacaktır kimle ilgili. Ama biz Allah'ın bize öğrettiği din ile hayatı yaşarız. Bu din bize neleri yasakladıysa, işte israftan, Bizi Allah uzak tuttu. Zulümden bizi uzak tuttu. Cimrilikten bizi uzak tuttu. Müslüman ahlakına bunlar yakışmaz. Allahu Teala amellerden işte zinayı, içkiyi, kumarı vesaire net bir şekilde haram kıldı, ya uzaklaşın dedi. Ama öte yandan Rabbim bizi biliyor. Kan dökücü olduğumuzu, fesat çıkartıcı olduğumuzu da bize söyleyen o. İnsanın şehvetleri var, arzusu var, bedeni var, temayülleri, arzuları, hevesleri, düşüş noktaları da var. Rabbimiz bunları da biliyor. Bundan dolayı da kullarını, günahlarını bilen Allah onlar için tevbe kapısını da açık bıraktı. Tevbe etmeyi, tövbeye doğru yönelmeyi bize emretti. Şimdi tüm bunlarla birlikte bir bilgi düşüneceğiz. Önümüze gelen bu hadis-i şerifi yalnız tek başına ele almıyoruz. Ya bunu bütün bir İslam'ın içerisinde değerlendirmemiz lazım. Yani buraya kadar gelen bütün hadisleri konuşacağız. Nitekim bu hadis-i şerifi bize aktaran Ebu Nuaym da bunu zekat kitabında bize anlatmış. Pek çok vermeyi, cömertliği ifade eden bir bölümün içinde bunu söylemiş. Zekat kitabını da Müslümanların tüm hayatıyla alakalı uygulamaların, namazın, abdestin, cezaların, mükafatların hepsinin konulduğu bir bilgi ortamının içerisinde tekrar koymuş. Yani benim önüme gelen pek çok bilgi var, hadisler var. Bu hadislerin içerisinden bir hadis olarak bunu okuyoruz. Diğerleriyle birlikte değerlendirerek bir yere koyuyoruz. Tek bir hadisi cımbızlayıp bütün hadisleri bununla anlama imkanımız yok. Ya Allah ve Resulü ne kadar değer verdiyse, önem verdiyse, buna ne kadar bir açıyla yaklaşmamız gerekiyorsa öylece yaklaşacağız. Şimdi bu hadis-i şerifte gizli olan bir nokta daha var. Onu da hemen ifade etmem lazım. İman bütün kötülükleri yok edip bitirir. Şirk bütün kıymetli olan değerleri değersizleştirir. Dolayısıyla bir insanın imanı varsa bütün yanlışlarına rağmen onun için bir kurtuluş umudu mutlaka var. Çünkü Allahu Teala Nisa suresinde böyle söylüyor. Ama bir adamın şirki varsa, Allah'a ortak koşmuş ise bu adam bütün iyilikleri, hatta Müslümanca bir hayata benzer bir hayatı bile olsa bu adam için bir kurtuluş yok. Çünkü o Allahu Teala'ya zulmetti ve şirk en büyük zulümdür. Peki ama iman nasıl bir iman? Bunun da sınırlarını, çizgilerini, yani Allah katında geçerli olan imanın nasıllığını da biz yine Allah'ın kitabında okur ve buluruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da buluruz. Böylece doğru bir iman, Ve şirksiz bir iman, tevhid, insanı mutlaka kurtaracaktır. Dolayısıyla önümüzdeki bu hikayede kralın Müslüman olduğu özellikle vurgulanmış hadisin girişinde. Bu adam Müslüman. Yanlışları olan bir Müslüman, hataları olan bir Müslüman. Ve bunlar onaylanmıyor. Bu hadiste tekrar söyleme imkanım olabilir. Kesinlikle adamın israfı, adamın zulmü, adamın sömürüsü ya da adamın halkından uzak oluşu, kendi sarayını kurması, bunlar onaylanmıyor ya da bunları parlatan o dünyanı yaşa, keyfet, israf et, istediğin gibi insanları sömür, sonra zulmet, tamam senin çöplüğünden birisi beslenir, kurtarır gidersin paçayı. Öyle bir anlatım olabilir mi? Yani bu din bunu hedefler mi? 99 kişiyi öldür, hatta bir kişi daha öldür, sonra bir tevbe patlat, girersin cennete. Ne gerek var kardeş, uğraşacaksın der mi bu din? Yani işte istediğin naneyi ye, sonra bir köpeği sula, tamam haydi cennet. Bu mudur din? Yani bu kadar mıdır? Fakat biz bu hadisleri biliyoruz. Biz bunların bir pencere olduğunu da farkındayız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın Müslümanlara merhamet ettiğini, Zümer suresinde kendilerine karşı yazık eden, israf eden kulların Allah'tan ümit kesmemesi gerektiğini Allah bize öğretmiyor mu? Yani hadis-i şerifleri de, ayetleri de bütünüyle değerlendirmemiz gerekiyor. Her birinin bir yeri var. Dolayısıyla yani bu kişi kendini israf etmiş olsa da iman etmiş birisi ve o günün mümini, dikkat edelim, o günün kralı Allah'ın dinin belki egemen olduğu bir toplum. Yani İslam'ın kurallarının uygulandığı, Allah'ın yasalarının uygulandığı da bir toplum. Bugünkü dünyayla değerlendirmeyelim. İslam'ın egemen olmadığı, seküler, demokratik bir yapının bir liderinden de bahsetmiyoruz. Ya da onun çöplüğünden de bahsetmiyoruz. Burada Allah için bir hayatın kurulduğu bir toplumsal yapı var. Ama bu toplumda kendini yazık eden, kendi duruşunun farkında olmayan bir adam da var. Böylesi bir adamın hayatını değiştiren bir faktör var. Bir abid. Abidi de burada anlamamız gerekiyor. Çünkü belki burada asıl ödüllendirilen kişi o. Allah yolunda ibadet eden, Allah adına bir hayat yaşayan bir kul, başkaları üzerinde de mutlak bir tesire sahip. Dünya hayatta da bu durum böyledir.
Dünya hayatında da insanları etkiler. Farkında olmaksızın belki bir ağaç diken kimsenin nasıl kurt kuş ondan yiyor ve farkında olmaksızın onlara iyilik yapıyor. İşte böylesi bir hayatı vardır Allah'a ibadet edeninde ve civarındaki kullara da dünyada da ahirette de bir güzelliği, bir hayrı olacaktır. Bir de bunu böyle anlayalım. Bir de şunu anlayalım, bu hadis-i şerif infakı teşvik etmekte. Hem de bilinçli bir infak. Yani Allah için bir hayat yaşarsanız, infak eder, fedakarlık yaparsanız bu hayat dünyanızda ahiretinizde kurtarır. Kaldı ki farkında olmaksızın bile yaptıklarınız size böylesi bir şey getiriyor. Böyle bir hayır, böyle bir güzellik getiriyor. Bu bakımdan eğer bu kral gerçekten infak etseydi, abidi doyursaydı, o zaman zaten bu müsrif hayatına, bu başkalarını görmeyen, sadece kendine dönük olan hayatına devam edemezdi. Allahu Teala onun için Mekke'de ilk günden itibaren infakı emretti Müslümanlara. İman eden kimselerin hemen ilk ortaya koydukları amel fedakarlıktı. Başkalarının dünyasına dokunmaktı. Mümince bir şekilde başkalarına iyilik yapma derdinde olacaklardı. Böylece dünya gözlerinde sıfırlandı. Ahiret eksenini düşündüler. Allah'ı ve ahiret gününü Allah'ı kabul ettiler güçlü ve ahiret gününü esas dertleri oldu. Oraya yöneldiler. Bu bakımdan da bu hadiste asıl olanın infak bölümü olduğunu anlayacağız. Eğer bilerek, isteyerek infak etseydin zaten böyle bir azabı da görmeyecektin. Belki bu azaba gidecek yollar da, ahlaklar da ondan uzaklaşacaktı. Bu hadis-i şerifin bir noktasında böyle anlayalım inşallah. Başkaca söyleyebileceğim aldığım notlara bakayım. Tekrarlayayım inşallah. Şimdi İslam bir bütündür dedik ve bu bütünün parçalarını Allahu Teala bir ev misaliyle Peygamberimiz zaten anlatıyordu, tamamladı. Ama bir takım pencerelerde koydu. Bu pencerelerden başka yerlere bakma imkanımız da mümkündür. Son bir cümle olarak da şunları söyleyeyim. Allah'a ve ahiret gününe iman eder bir şekilde hadislere yaklaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu eksende, bu bilgi penceresinden düşünmemiz lazım. Ahiret gününün değerlendirmesini ıskaladığımızda Allah korusun bugün bize öğretilen materyalist, pozitivist dünyanın ölçütleriyle hadisleri değerlendirmemiz de mümkün olabilir. Bu yazık edeceğimiz bir konudur.
Şöyle bir cümle daha var. Hani kargadan başka kuş tanımam demek yanlış. Hadisleri de böyle görmek yanlış. Yani o zaman leyleği alırız, kargaya benzetmek için kolunu kanadını kırarız, keseriz. Ha şimdi bir kuşa döndün deriz. Bütün hadisleri tek bir hadis çerçevesine dökmemiz, bütün ayetleri ben şu ayeti biliyorum ve bütün ayetler artık buna göredir demek olmaz. Yani bir ayet bölümünü ya da bir hadis bölümünü temel kabul edip diğerlerini onun hizasına getirmeye çalışmak yanlış. Geniş bir hayat var. Allahu Teala'nın çok renklendirdiği bir dünyayı yaşıyoruz. Bu dünyanın farklı farklı konuları, durumları, imtihanları söz konusu ve bunlara yönelik de Allah'ın bize verdiği bilgiler var. Bu bilgiler çerçevesinde olayları değerlendirebilirsek bereketli olur inşallah. Rabbim doğru anlamayı, doğru yaşamayı bize ihsan etsin, yolundan ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.